Merhaba. Bugün bir takipçimizin evindeyiz. Peki neden buradayız?
Son dönemde oldukça trend olan hygge ya da doğru telaffuzuyla hygge bir mekan nasıl yaratılır? Burada küçük bir alanda bir uygulama yapacağız.
Hadi başlayalım.
Şimdi oluşturduğumuz bu hygge mekanda size biraz hygge teriminden bahsedelim ne olduğunu. Aslında hygge, hygge, hygge gibi çok
Evet. Bizim de çok kafamızı karıştıran bir şeydi bu ama en sonunda neye karar verdik?
Hygge. Bu sabahtan itibaren <laughs> hygge demeye karar verdik.
Hygge. Hygge demeye karar verdik.
Bu felsefeyi biz çeşitli metinlerden taradığımızda zaten çok yeni bir tabir, 2017 yılında yaygın bir şekilde kullanılmaya başlandı. Esasen Danimarka kökenli bir yaşam felsefesi.
Ama aslında bütün İskandinavları kapsıyor diye düşünebiliriz çıkış olarak.
Tabii. Evet ve esas aradıkları şey evim evim güzel evim, mutluluk hissini hayatın her anına ve her alanına taşıyabilmek için bu yaşam felsefesinin bir takım kuramlarını oluşturmuşlar.
Bir de farkındalıkla hayatın her anındaki küçük bileşenlerden aslında zevk almayı da, tad almayı da içeriyor bu aslına bakarsan. Çoğunun farkına varmadığımız bir sürü şey var ama biz bunların aslında bize ne kadar keyif verebileceğini düşünmüyoruz. Bu bizi düşündüren bir felsefe.
Evet ve yaşamdaki bu küçük anlarla bu bazı hayatımıza kattığımız küçük detayların daha çok farkına vararak teknolojiden biraz arınıp daha çok arkadaşlarımızla, eşimizle, dostumuzla evimizde vakit geçirdiğimiz, bulunduğumuz mekanları ona göre kurguladığımız bir felsefe akımına doğru evrilmiş durumda.
Evet.
Hatta bu bilimi Londra'da bazı üniversitelerde insanların daha mutlulukla ilişkisini, mekanla ilişkisini öğretebilmek için ders olarak okutmaya başlamış durumdalar.
Evet. Bir de şöyle bir şey de var. Aslında burada şu anda içinde bulunduğumuz bu karmaşık ve çok teknolojik hayattan biraz uzaklaşma çabası da var. Doğal elementlerle veya işte teknoloji dışında yapacağımız diğer aktivitelerle.
Bu zaten mekanını gerçekleştirdiğimiz arkadaşımızın da, takipçimizin böyle bir isteği çok vardı.
Evet.
Çok yoğun bir çalışma hayatı var ve akşam eve geldiğinde daha fazla sakinleşebilmek, kendini daha huzurlu ve günün koşuşturmacasından daha hızlı dengeye gelebilmek için böyle bir mekan ihtiyacı olduğunu tanımlamıştı bize.
Kopartabilmek için.
Biz de onun için burada görmüş olduğunuz bütün ekipmanları, mobilyaları, renkleri vesaireyi seçtik ve bu alanı onun için yarattık.
Seçtik.
Oldukça sık bir şekilde arkadaşları ziyarete geliyor. Onlarla kanepede birden yayılarak oturmak yerine daha dik bir vaziyette sohbet ederek kalmak için de biz öncelikle bu oluşturduğumuz hygge mekanında iki tane böyle bir birbirinden farklı berjer seçimi yaptık. Şimdi biraz size bahsedelim Hygge'daki yaşam felsefesinin mekandaki yansımalarını.
Evet, bunlar evet dekorasyona nasıl yansır, dekorasyondan da sonra bizim hayatımıza nasıl yansır gibi bir aslında akış var işin içinde.
Biz Instagram sayfamızda da takip ediyorsunuzdur. Geçen ay bir basit 6 adımda hygge mekan nasıl yaratılır diye küçük bir post paylaşmıştık ve storylerden de yine